65'e kadar. Ondan sonra gitti. Yaylada su sıkıntısı yok diyorlarmış muhtar efendi.
Su bakalım lan. Gitti o. Sen kes, kes. Su gitti herhalde. Ama sizin için yok su orada. Hüsnü dayı, bir anlat bakalım.
Ne anlatayım abi?
Yaş kaç?
77. Hiç.
77. Nasıl geçti 77 yıllık bir ömür? Bir anlatıver şöyle. Ne yaptın?
2 ay kadar iyi, çok iyiydi o. 65'e kadar. Ondan sonra gitti.
65'e kadar iyi miydi?
O hiç şey oldu. Ya, şimdi gayet kötüleşti. Ya, makta çekiyor.
He?
Makta çekiyor.
Makta mı çekiyor?
Ha.
İyi.
Ne yapak abi işte.
Odunları indin mi?
İndirdik. Dün indirdik.
Dün indirdin.
Ha.
İyi.
Ne yapacağım?
Ne, sen hep burada kaldın bu sene? Bu yaz?
Kalmayan, ben gidiyorum ya, durmayan ben. 2 gün oldu geleli.
Öyle mi?
Evet.
İyi.
Hanım yatıyor ya, onu bekliyor.
Şimdi Hüsnü dayı İzirler mahallemizden. Ondan sonra çok böyle mümtaz bir şahsiyet. Kendisiyle biz muhabbet edemedik ama yayla doruğunda gördük kendisini. İyi oldu. İki muhabbet ederiz şimdi artık.
<laughs> Tabii, tabii.
Edelim iki muhabbet.
Ben cuma günü geldik. Maktayı çektik. Oğlan soyuyor.
Nereden çekiyorsunuz?
Şurada, şöyle.
Yakın.
Yakın.
Yakın, iyi.
Şimdi bura kışın verilecekmiş. Burada pek çok. Bura ta oraya kadar devam ediyor.
Ya dayı, o zaman bir 10 yıla hiç orman kalmayacak gibi, 10-15 yıla. Niye yıkılıyor orman peki? Eskiden yıkılmazdı bu kadar.
Şimdi arayı 3 metre açtı, yenge kadar açtı.
Rüzgar giriyor arasına artık.
Dayanamayı.
Anladım.
Ağaçlar boylu 20, 25, 30 metre boyunda ağaç var. O ağaçları mı?
Önceden birbirini tutuyordu, değil mi?
Evet. Sen diyor dikin bakalım nereye gideceksin? Virüs geldi.
Ya evet.
Mecbur şimdi yıkılacaksın.
Evet, şimdi Hüsnü dayıyla bir sohbete bir başlayalım. Şimdi Hüsnü dayı, bugün seni burada bulduk.
Evet, buldum.
Bulduk, iyi oldu. Her zaman planladığımız bir şeydi ama bir denk gelmiyordu.
Tabii.
Şimdi biz köyümüzün değerli şahsiyetlerini, yaşlarımızı, büyüklerimizi böyle ziyaret ediyoruz.
İnşallah, inşallah.
Onları çekiyoruz böyle, kayıt altına alıyoruz.
İnşallah, inşallah.
Ondan sonra Ya, Allah uzun ömür versin. Hatıra oluyor böyle, unutmuyoruz büyüklerimizi.
Tabii.
Yeni nesillere bu görüntüleri aktarmış oluyoruz.
Tabii.
Şimdi de bugün Allah nasip kısmet ederse seni tanıyacağız.
Aleyküm selam yeğenim. Aleyküm selam.
Seni tanıyacağız. Şimdi Şimdi Hüsnü Çalışır kimdir? Babası kimdi Hüsnü dayının?
Salih Çalışır.
Annesi kimdi? Kardeşleri kim? Ondan sonra çocukları kim? Şöyle bir tanıyalım sizi. Öncelikle şeyden başlayalım. Doğumu biliyor musun, doğum yılını?
51, 1951.
1951 doğumlusun.
Evet, evet.
Benim babam da aynı.
Tabii.
Değil mi aşağı yukarı? 50 doğumlu.
Ya 5 yaş bizi küçük yazdırmışlar. Oradan 51 bizim Kemal vardı ya, Cemal, o benim küçüğümdü. Biz davar vardı bizde. Bana davar götürdüler, onu gönderdiler askere.
Anladım. Baba Salih Usta'ydı.
Salih Çalışır.
Salih Çalışır.
Evet.
Ondan sonra anne?
Hatice Çalışır.
Hatice Çalışır. Evet. 1951'de doğdunuz.
Tabii, tabii, tabii.
Kaç kardeştiniz?
Biz beş kardeş.
Beş kardeşsiniz.
Biri İstanbul'da, Huri Çalışır.
Huri Çalışır İstanbul'da.
İstanbul'da. Birinin kocası öldü, Kamile Çalışır.
Evet.
O da vefat etti.
Kendisi de vefat etti.
Biri daha vefat etti. Benim beyim vefat etti. Ben askerdeydim, yoktum.
He.
Askerdeydim ben.
Şimdi yaşayan kim var?
Şimdi onlar var, ikisi var. İkisi var. Bir de Kemal var. Kemal Çalışır bizim.
Biliyorum, biliyorum.
Onlar ikiz. Kamil'le onlar ikiz.
Kemal abi.
Tabii.
Öyle mi?
Tabii.
He.
Onun kocası öldü.
Anladım.
Ünal vardı ya. Belki bilirsin.
O, ben bilmem. Ben bilmem.
Öldü o.
Evet.
Postacının babası vardı. O yazardı eskiden.
İzzet Çavuş.
Evet efendim. O yazardı.
He.
Köyde ne kadar çocuk varsa o yazardı, bildirdi. Öyleydi eskiden. Ama bizi yazdırmamışlar. Sonra yazıldık işte, öyle böyle devam ediyordu yani.
Peki, Peki eskilerden senin akranlar kimler vardı İciler'de?
o zaman şey yoktu.
Kimdi arkadaşlarınız, çevreniz?
Şimdi arkadaş hep duruyor abi. Abdullah, Kara Mehmet, Kara Mevlüt, Saadettin.
Onlar da sen biraz daha bir tık yukarıdasın.
Onlar, Abduş benden büyük. Kara Mehmet benden büyük. Bunlar hep büyük.
Bunlar büyük değil mi?
Tabii.
Büyük.
Kara Ali'nin oğlu var, benden küçük. Kara Bayram'ın Seyfettin var, onlar küçük.
Evet.
Bunlar devamı devam ediyor.
Peki nasıl geçti bu ömür?
Ömür nasıl geçtiğini kim biliyor yani?
Kimse bilmiyor değil mi?
Kimse bilmiyor ya.
Ben soruyorum, bilen yok.
Ya abi 3 gün oldu.
Ben anlamadım bu işi. Şimdi ben bir sürü kişiye sordum, ömür nasıl geçti dedim. Ya dün doğduk, bugün gidiyoruz dedi adamlar. Ben anlamadım ya.
Bu Kadar.
Senin için de mi aynı?
Aynı. Değişmiyor bu.
Allah Allah. Rüya gibi değil mi?
Tabii. Ben buradan şimdi köye kadar yürüyordum ve abi kış, yarım metre kışta.
Yarım metre kışta.
Evet, ekmek sırtımızda, tüfek sırtımızda ava geliyorduk. Halil Mili, Cıbır Halil falan vardı ya.
Evet, evet.
Osman.
Evet.
Bunlar Tarihi eserdi bunlar.
bizim dayı.
Hele Cıbır'la senin Osman.
Evet.
Bunlar tarihi eserdi.
Tam bir avcıydı.
Onlar diyordu, kokun dibine yatar.
Kış yağsın, kış yağmur yağ. Ama canlarının kıymetini bilmediler.
Bilmediler tabii. Şimdi
Cıbır 50 keçi aldı. Kurbana da 2 ay, 2,5 ay kaldı kurbana.
Hı hı.
Bunları kaya bakacağım, oralarda gezdiriyor. Kış tam burada. Göbekte kış. Bunun arkasında, davarın arkasında geziyor. Keçi de var bunlar. Orada bunun ayakları ıslanmış, tam buraya kadar, şart olsun koparamadık.
Allah Allah.
Kaya bakacağın altında bir romaklarla çadırlar var. Orada yatıyordu, onlar da yatıyor. Ya delilikten başka bir şey değil abi ya. Roma demesine bir çadır yap.
Canının kıymetini bilmemek bu ya. İntihar etmek bu ya.
Ya işte para kıymetli arkadaşım.
Para işte. Para her şeyin önüne geçiyor.
Kıymetli. Senin Osman dayı.
Osman dayıymış.
Nerede akşam oldu orada.
Ya.
Taştan araba sen ya gelip orada motor ya orada uyurdu. Orada şafayı kaptı. O işi bu da öyle.
O da öyle. Aynı. Aynı.
Aynı.
Onlar ikisi zaten aynıydı.
Ha, aynıydı. Bunlar böyle abi.
Peki, Peki Hüsnü dayı. Şimdi Çocukluk yılları 1950'lerden bahsediyoruz.
Bunlar aynıydı arkadaş. Evet, devam.
Ne yaptın 50'li yıllar?
Tamam,
Nerede okudunuz? Hele dur, oraya gelmeyeceğiz. Çocukluk nasıl geçti? Bir çocukluğa şöyle bir dön.
Çocuklar davar götürdük işte, devam sana diye.
İlkokulu nerede okudun?
Kındıra'da.
Bizim Merkezde okudun.
Kındıra'da. Evet.
Orada eski bir okul varmış.
Vardı, evet, vardı.
Şu anki caminin hemen üst tarafında mıydı?
Yok, işte gene yerindeydi.
Aynı yerdeydi.
Aynı yerdeydi.
Orada mı okudunuz siz de?
Sevim biliyor musun sen Sevim'i? Sevim öğretmen.
Sevim öğretmen çok ünlü. Ben bilmem de babam filan okumuş onda.
Sevim Şeyden bu, eski muhtarlardan bu.
Oradan bilirim.
Bunların bir akrabası oluyor bu ama neden akrabası ben bilmiyorum arkadaşım. O oralıydı o. Eski muhtarın. Saracık altından yürüyerek geldi Kındera'ya. Biz karşı giderdik. Saracık altına, oradan götürdük bunu. Korkardı. Bir kız, la bir kız işte ya.
Oradan yürüyerek okula gelirdi.
Evet efendim.
Peki o zaman çocuk da çokmuş.
Çoğu da kalabalıktı.
Değil mi?
Çok kalabalıktı.
Peki nasıl geliyordunuz okula ya? Kar, 1 metre kar, Soğuk o biçim.
Abi, mecbursun gelmeye. Mecbursun gelmeye.
Okulda şey de yok şimdi, kalorifer bilmem ne.
Zoba vardı, koca zoba.
Sırtınıza odun mu yüklenip geliyordunuz ne?
Onu işte ilan nelerdi? Motorlarla götürür, eşeklerle götürürlerdi. Eşeklerle. En aşağı 200, 250 çocuk vardı.
Vay be.
Gelecekten, Aruklardan. La bu 2 seneden beri köyler dağıldı abi.
Evet.
Eskiden köyler adamdan geçemezdin ya.
Tabii çocuklar, Gençler çalışmaya başlayınca dağıldı.
Ya bizim köyde şart olsun şimdi dalacak adam bulamazsın.
Evet.
Sabah 8'de gidiyor, akşam 8-9'da geliyorlar. Bismillahirrahmanirrahim.
Öyle hem muhabbet edelim. Peki Hüsnü dayı, çobanlık yaptım dedin değil mi?
Ah, vah. Tabii.
Çocukluğunda, gençliğinde.
6 sene çobanlık yaptım.
Peki 6 sene çobanlık yaptın. Muhtemelen ondan sonra askere gittin.
Ondan sonra askere gittim.
Nereye gittin?
Ondan sonra askere gittim.
Nereye gittin askere?
İskenderun'a.
Denizci miydin?
Ya oraya tayin ettiler. Ankara'dan oraya gittik biz.
Ne, jandarma mı, piyade mi?
Ben aşçıydım. Aşçı diye yazdılar bizi. Bolu'dan hep aşçı çıkar.
Aşçı.
Hiç alakam yok.
Orada öğretmişlerdir.
Ya canım orada adama yardım ettik işte ya.
Patates soy, soğan soy, Bulaşık yıka.
Soğan soy. 12'ye kadar et kıy. İşimiz oydu.
Yalnız
Sivil gezerdik.
Aşçı yardımcıları da çok dayak yedi. Dayak yedin mi?
Ben yemedim abi. Ben gayet bir tokat yemedim.
Şaka yaptım zaten, gel.
Ama doğru gideceksin.
Evet, doğru olursan hiçbir yerde. Şimdi ne kadar sürdü sizin askerlik? Eskiden 24 ay.
24 sene. 24 sene. 24 sene.
Ay ay.
Ay, 24 ay.
24 ay. 24 ay sürdü.
Tabii.
Ne zaman düğün yapıldı? Ne zaman evlendiniz? Askerden sonra mı?
Askere gitmedi.
Askere gitmeden önce.
Bir çocuk vardı.
He. Askere gitmeden önce.
Tabii, tabii. 15 yaşında evlendim abi.
Sizin kaç çocuk var?
Şimdi 3.
Peki askerlikten sonra işte öncesinde Arabacılık, onu soracağım.
Arabacılığa başladım.
Ormanda çalıştın mı sen de?
Ben 24 sene çalıştım.
Ormanda.
Ormanda sarılan tom çektim.
Ha, arabacılık yaptın sen.
Abi, bir devrik oldu ya. O zaman tomruk çektik biz. Ben bu memleket topçular tomruğuyla doluydu.
Bizim çocukluğumuzda zaten şurası şimdi de dolmaya başlamış.
Evet.
Oralar her yer tomruk olur.
Hey, bu memlekete geçemezdin her tarafta.
Su o biçim bir de.
Devrildi çok. Çok devrildi o sene. O sene her taraf devrildi.
Yani hayat o zaman senin şoförlüğünle geçti.
Evet, hep şöyle. Hep araba.
Köylerde.
Ondan sonra yeni işte 10 seneden beri köydeyiz.
90'larda zincir işi başladı bizim köyde. 85'te.
Ya zincire bak, onu bırak onu. Kışın zincire devam ediyor zaten.
Zincir işi vardı. Zincir takardı.
Tabii, tabii.
O da tabii bizim köyün bir hayatımızın bir parçası.
Güzel. Bırak onu, zincir gibi gözüküyor. Çok kişi hasta etti.
Çok kişiyi hasta etti ama. Zincir işi var ya, bu köyden çok kişiyi aldı getirdi.
Tabii, tabii.
Sağlığını yok etti ya insanların.
Abi ne yapacağım? Yarım metre kış var. Bu ıslanıyor. Ne günler abi, ne günler geçti, ne günler.
Yaylalarda da sen o eskiden tabii yaylalarda su bol, av işi bol. Ondan sonra Sen ava Salebe'de gider miydin?
Her gün ava giderdik biz. Her gün giderdik biz.
Salep işi değil mi?
Tabii kışın. Salebe gittik. Ey, la gezmediğimiz bir yer kalmadı. Biz yaylaya çıktık mı Salebe giderdik.
Şimdi eski yaylada, eski Kındıra yaylasında Çocukluğumuzda ilk geldiğimizde Hüsnü dayı ot çulla doludu.
Bak burada her yer.
Ha, ot o biçim ot olurdu.
Ev nerede lan? Ev nerede? Yatacak ev nerede bulacaksın?
Ya eskiden dereler tabii çok bereketliydi. Su çoktu ya. Şimdi su kalmıyor ki balık olsun. Kuruyor şimdi su.
Sen beni günaha sokacaksın.
Günah sokacağım biliyorum. Nereden de sokacağımı da biliyorum ben.
Ben.
O sudan sokacaksın değil mi? Bediler diyeceksin değil mi?
La arkadaşım bizim Allah.
Biliyor. Otur bakalım. Ay, şeyde.
Çay divan hikayesine gördün mü la? Eski adamlar olsun, şart olsun, çay olsun, tuz gibi dağıttılar.
Evet.
Kara Kamiller.
Eski adamlara bir şey sorulmadan yapılmazmıştı ya.
Sen.
Ya. Hüsnü dayı eskiden bir bayramlarımız oldu bizim.
Ay, ne var?
Şey yapardık. Çoluk çocuk, ufak büyük köy köy dolaşırdık.
Köy köy. Bu nere Arukla?
Ya.
Oraya giderdik.
Ama şimdi o bayramlar insanları birbirine kaynaştırırdı, tanıttırırdı.
Tabii tabii.
Ama şimdi yok. Öyle bir bayram
La şimdi adama merhaba diyen bir dönüp de selamını almıyor la.
almıyor değil mi? Ya devir değişti.
Oğlum şimdi şeker var, tansiyon var, her şey var.
Şimdi şeker de var diyorsun sen.
Var, hepsi var.
Hepsi var değil mi?
Hepsi var. Var, devam içeriz.
Devam mı?
Devam. Doktor
O sağlığa zararlı ama ya şey diyeceğim,
8 ay hastaneye gittim geldim. Hoca hastaneye.
bıraktıramadı mı sana doktor?
Doktor bırak, bırak cigarayı dedi. Sen niye içiyorsun dedim. Sen bana için bıraktın. Ben bunu 60 seneden beri içeceğim. Bunu içmeyeyim bunu dedim. Ben bunu 60 seneden beri içeceğim bu cigarayı. Günde iki paket cigara içeceğim ben dedim. Sen bırak ben de bırakacağım dedim. Gülüyor. Ya git Allah aşkına git dedim. Ne edersen git dedi.
Senden mi uğraşacağım dedi.
<laughs> Zaten oraya. Senden baş olmaz dedi. O zaman bana dokunma dedi.
Evet tabii.
8 ay vardım geldim.
Tabii yine de gençlerimiz de izliyor da bize gençler sigara sağlığa zararlı.
2 sefer İstanbul'a gönderdi.
Bunu baştan söyleyelim.
Zaten yazıyor,
Yazıyor ya altta göstermiş kalbi ciğeri simsiyah.
sana lüzum yok. Sıdırı burada.
Evet şurada bunda gösterme. Bak bunu güzel çekmişler. Sanki iyi bir şeymiş gibi çekmişler.
Ben buna devam bundan içerim.
Kara kara böyle kalpleri, ciğerleri.
Daha var, daha neler var.
<laughs> Şimdi Allah uzun ömür versin, sağlıklı ömür versin. Tabii zararlı şeyler.
Kafaya takma arkadaş.
En aslında hayat, insan hayatı için en tehlikeli şey kafaya takmak değil mi? Stres yani.
Umurumda olma. Hiç.
Rahat bir adamsın sen ya. Ben seni biliyorum ya.
Ya. Ben şimdi kafamı açtım giderim bir yerine geçer gelir yatarım uykuya.
Bir daha mı geleceğiz dünyaya?
Ya bana hiç alakam olmaz. Hiç. 4-5 tane sığır var adamda, 10 tane. Kapıyı açıp da bakma.
Kim bakar sığır sıpaya?
Gelin bakalım.
Gelin bakar.
Evet.
Vay, ne işim olur?
Doğru.
Şuradan da ne kadar inek sağdım.
Zaman gelince herkes yapsın diyorsun.
Ya. Sat oğlum dedim. Ben karışmam. Benden bitti.
Benden bu kadar.
Bu kadar bir şey. Ne yaparsan yap. Hepsi sana ait.
<laughs> Anladım.
Zaten Bak arkadaş, o zaman bir insanlık vardı kıymetli arkadaş. 4-5 kişi oldu mu?
Gel vakit geçir.
Ya burada ev yok, yorgan yok, döşek yok. Ya iki dilim ekmek sar, bunu ısıt, çayla işte sırtında zaten torban. Ya eskiden buralarda çaydanlık falan bulamazsın abi, döşek müşek. İki tane peynir, bunlar iki de zeytin, işte bunlarla iki tane girdik işte bu kadar bir şey. Ya. Sırtına ne götürürsün abi? Ekmeği mi götürürsün? Çaydanlığı mı? Ta köy nere? Araba yok.
Ta köyden yürüyorsun ya buraya.
Tabii. 19 kişi buraya ava geldik. Ak Mehmet, Sarı Nazif. Çok kalabalıktık. Farklı adam vardı bir şey.
19 kişi bulabiliyorsun bir de.
İnanmazsın 7 metre gidiyoruz. Tambur için. Sabaha kadar. 7 metre gidiyor birisi, 7 metre arkadaki geliyor, o öne öne günlük gelsen aldı.
Yolu aça aça.
Aça aça.
Böyle buralarda.
Buralarda.
Donmuyor musunuz mu ayak?
Ne gideceksin? Mecbursun gitmeye, ne gideceksin?
Geri de dönemiyorsun.
Geleceğim burada ne var? Ekmeğin yok, suyun yok burada. Mecbur gideceksin koya. Oradan de yerden aldık Kargalı'ya. Kargalı'ya inince bu böyle düştü. Ondan sonra aldık. Bir sansar için beyefendi.
Bir sansar için.
Bir sansar ne kadar idi biliyor musun? 3 ay yetiyordu bir adama. Ne paraydı.
Parası.
Ah. Tilki. Bunlar paraydı abi.
Peki bulabiliyor muydu? Değiyor muydu yani?
Bulmayız. Buluyorduk ya.
Eskiden kar çok olunca o hayvanlar da çoktu değil mi?
Ya her şey bu vardı abi.
Fazlaydı.
Fazlaydı.
Şimdi yok herhalde değil mi? O kadar dağlar.
Var, kıymeti yok arkadaş. Yaylalar sansarla doluydu. Şimdi yok arkadaş.
Yok, yok, eskisi.
Kölledi her şey kölledi.
Her şey körledi. Eskisi gibi değil.
İlaç mahvetti, ilaç, ilaç.
Sohbetimizi burada bitireceğiz. Ben sana uzun ömür diliyorum.
Sağ ol abiciğim.
Diliyorum.
Allah razı olsun.
Daha böyle sağlıcakla seni yıllarca görelim biz bu yayla yüzünde.
<laughs>
O gülen yüzün hiç solmasın.
Allah razı olsun.
Hüsnü dayı, şöyle bir kameralarımıza, seni sevenlere, ondan sonra tanıyanlara, bizi tanıyanlara şöyle bir el sallayalım.
Hadi hepsine bir el sallayalım şöyle.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Ha, hepsine selam edelim. Peki.
Sen de çok selam söyle hepsine.
Hadi kendine iyi bak. Sağ olasın.
Ay benim arkadaşım var ya.
Sağ ol.
Kafayı takmayacaksın.
Kafayı takmayacağız değil mi?
Hiç
Hayatın formülü bu.
bu. Kafayı takarsan akşama kafanı bukarsın.
Nasıl takmayacaksın?
Ya ne takacaksın la?
Taktırıyorlar.
Ya yok canım, ne takacaksın?
Taktırıyorlar kafayı.
Umurumda olmaz artık. Ne